Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Bu bir kastı bir anda. Bu bir Minecraft bölümü olmayacak. Bunu ben sadece bu dünya duyuru için açtım sadece. Duyuru yaparken öyle boş boş olmasın diye böyle bir dünya açtım. Creative'de gördüğünüz gibi sadece kazıyorum etrafı öylesine. Sadece ne yapacağımızı anlatacağım. Şimdi diyeceğim şey, bu duyurunun olma amacı daha doğrusu kanalın nasıl bir kanal olacağını, ne zaman daha çok video geleceğini, niye şu sıralar yani yeni açıldım tabii daha ama niye video yok, onları her şeyi açıklığa kavuşturayım. Seriler falan filan her şeyi açıklığa kavuşturayım. Güzel bir kanal olsun bizim için. Böyle bir dünya olur mu ya? Şu yapıya bak. Neyse. Bu kanalda şu sıra birazcık yani daha yeni açıldım ve ilk videomun gelmesi biraz geç kaldı. Çünkü ben TTNet'in mağdurlarındanım. AKK'm doldu. 25 dakikalık bir survival videosuyla başlayacaktım ama video işte 2,5-3 gündür atılmıyor. Ciddi ciddi 2,5-3 gündür atılmıyor. Şu an %98'de video, yani bu videoyu çekiyorum, bir yarım saat sonra bu video konmuş olur. Yani bu video dediğim survival konmuş olur. Bir kere sadece survival çekeceğim. Kasma dünya yükleniyor. Ben en iyisi böyle geri döneyim olduğum yerlere, orada kasmaz. Bir kere kesin survival olacak. Bir Hexxit çekmeyi düşünüyorum. Batman olacak. Batman çektim bile. Happy Wheels olacak. Çektim bile. Mini games'ler olacak. O Allah'ın emri zaten kanalımın asıl konularından biri mini game'ler. Daha o kadar tecrübeli olmasam da mini game konusunda. Bunlar olacak. İşte AKK yüzünden gelmiyor dedim. Ocaktan itibaren kotam baştan başlar. 75 GB'lık bir kotam var. Onu da herhalde o süresince bir 10 video falan atarım herhalde rahat rahat. 16 megabit internet hızım var. Bayağı yeterli geliyor bana yani. 8 megabitten çıktım 16 megabit'e. Cennet dedikleri bu olsa gerek. İşte o yüzden bayağı video atarım. Böyle düşünüyorum yani <laughs> en azından. Umuyorum. Sınavlar mınavları olmasına rağmen video atacağımı düşünüyorum. Bunlar böyle. Minecraft ağırlıklı olacağız. Batman falan artıdan olacak bölümler. Şeyde çok kararsız kaldım. Hexxit mi olsun yoksa Tekkit mi olsun? Yani Tekkit modları mı olsun ya da Big Dig falan gibi bir şey mi olsun? Onda biraz kararsız kaldım ama büyük ihtimalle Hexxit olacak bu şeyin amacı. Konulacak videonun amacı. Konulacak videonun amacı. Kurduğum cümleler de harika. Arada bir birileri gelebilir. Aha, Creeper, nefret ederim şundan, şunu da alayım. Öl lan. Ölmedim mi? Patla. Niye patlamıyor? Niye patlayamıyor? Patlamıyor mu game moddayken? Neyse. Bu ne be? Neyse işte birkaç kişi alırım genellikle videolara yanıma. Yani birkaç kişi dedim, alacağım olur yani. Alacağım kişiler olur.
Ortaklı başka kanallarla da videolar çekebilirim. Destekleşe öyle <laughs> bir şeyler de yapabilirim. Yani güzel işler yapacağız arkadaşlar. Bu konuda sıkıntınız olmasın. İstediğiniz oyunlar, yani istediğiniz videolar olursa, istediğiniz seriler olursa onları da söyleyin. Ha bu arada Smite'le LoL gelecek. Yani Dota'yı pek oynamadım. Dota isteyenler de olacaktır diye düşünüyorum ama Dota'yı çok oynamadım ne yazık ki. O yüzden Dota göndermeyi pek düşünmüyorum. Direkt Smite ve LoL. Smite'ı bilmeyenler olabilir. Daha zaten beta aşamasında Smite. Bilmiyorsanız da güzel bir oyun. Sadece hani Dota ve şey gibi MOBA bir oyun. LoL gibi ama görüntü, kamera açısı farklı. Ben sevdim, çekeceğim. İşte böyle. Bu kanalın amacı bu. Sizleri eğlendirmek. Amacını öğrenmiş oldunuz. Videoların ne sıklıkla geleceğini, nasıl geleceğini öğrenmiş oldunuz. İşte haftada 2 video atmaya çalışacağım. Tabii şu internetim düzelirse. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Leaf Gaming Turquality'den ben Sarp. Görüşürüz.